Doğru oto ekspertiz nasıl seçilir? Araba almadan önce ekspertiz şart. Peki kime güveneceksin? İşte seni kandırmayan doğru oto ekspertizi seçmenin 7 altın kuralı. 1. Belgeli ve yetkili mi? TSE 13805 belgesi yoksa uzak dur. Belgeli, sertifikalı, resmi çalışan firmaları seç. İkinci teknoloji var mı? Dyno testi, boya ölçer, fren süspansiyon test cihazı, hepsi olmalı. Cihazsız ekspertiz, doktorun stetoskopsuz muayene yapmasına benzer. Üçüncü tarafsız mı yoksa satıcının adamı mı? Satıcıyla bağlantısı olan ekspertiz seni yarı yolda bırakır. Bağımsız ve tarafsız olması şart. Dördüncü raporlar açık ve detaylı mı? Temiz araba demekle olmaz. Motor, kaporta, şanzıman her şey net yazmalı. Gerekirse fotoğraflarla anlatmalı. Beşinci yorumlar ne diyor? Google ve şikayet var yorumlarını oku. Gerçek kullanıcı deneyimleri sana ipucu verir. Altıncı ilgili ve profesyonel mi? Soru sorduğunda geçiştiren değil, açıklayan biri olmalı. Samimi ve açıklayıcı ekip önemlidir. Yedinci ekstra güvenceler var mı? Sigortalı ekspertiz, garanti veren sistemler ve danışmanlık hizmetleri büyük artıdır. İyi bir ekspertiz seni hem kazalı araçtan hem de büyük masraflardan korur. Araba almadan önce ekspertizi iyi seç.